Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte FitWatch markasının geliştirmiş olduğu F X S iki S ve F X R iki model akıllı saatlerine yakından bakıyoruz. Her zaman olduğu gibi kutu içerikleriyle başlayacak olursak her iki saatin kutusundan saatin kendileri ve şarj aletleri çıkıyor. Saatlerin üzerine yapıştırılmış olan kare kod sayesinde gerekli uygulamaları indirip mobil uygulamadan kurulum rahat bir şekilde yapılabiliyor. Tasarıma geldiğimiz zaman ise F X R iki modeli tasarımsal açıdan yuvarlak bir yapıya sahipken iki S modeli dikdörtgen formunda olan bir akıllı saat. Burada tercihler tam anlamıyla kişisel ihtiyaçlara göre şekillenecektir. Ekran boyutlarına gelecek olursak klasik görünüme sahip olan F X R iki modeli bir nokta otuz dokuz inç büyüklüğünde bir ekrana sahip ve bu ekran I P S bir paneli bünyesinde barındırıyor. Daha dinamik yapıya sahip olan F X S iki S modeli de bir nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekrana ve I P S paneli bünyesinde bulunduruyor. Kordon yapısına baktığımız zaman ise bazı farklılıklar bizlerin dikkatlerini çekiyor. F X R iki modelinde metal bir kordon bulunuyor. Klasik yapının daha da hissedilmesi bu kordon yapısıyla beraber sağlanmış durumda. Diğer üründe de silikon bir kordon yapısı var. Her iki ürünü de kolay bir şekilde kolunuza uygun hale getirebiliyorsunuz. Ürünlerin sağ tarafında da butonlar yer alıyor. Bu butonlar sayesinde çeşitli kontroller yapabilirsiniz. Alt tarafı indiğimizde ise bizlerin karşısına sensörlerimiz ve şarj yuvamız çıkıyor. Alttaki bu pinli yapı üzerinden ürünleri şarj edebiliyoruz. Peki şimdi ne yapalım? Ürünlerin akıllı özelliklerine birlikte değinelim. Ürünün akıllı özelliklerine baktığımız zaman bizlerin akıllı saatlerden beklediği nabız ölçümü, spor, stres takibi, uyku takibi, adım sayar, müzik kontrolü, kan basıncı ve oksijen doygunluk seviyesi gibi ölçümler oluyor. Kadınlar için döngü takibi özelliği de ürün içerisinde konumlandırılmış durumda. Kadınların önemsediği özelliklerden bir tanesi. Ve bildirim alma sayesinde de telefona bakmadan gelen bildirimleri kontrol edebilirsiniz. Basit bir özellik gibi görünse de hayatı çok ciddi şekilde kolaylaştırdığını düşünüyorum. Özellikle toplu taşıma gibi ortamlarda çok fazla işlevli olduğunu düşünüyorum. İlk olarak akıllı saatler üzerinden G P S sayesinde yapılan antrenmanı harita olacak şekilde görüntüleyebilirsiniz. Saatin telefon bağlantısı sayesinde yürüyüş alanlarınızı bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Telefonda bu yapmış olduğunuz antrenmanı harita olacak şekilde görebiliyorsunuz. Bağlantının en büyük avantajı burada bizlerin karşısına çıkıyor. Ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Ürünle birlikte fotoğraflar da çekilebiliyor. Saatleri kumanda gibi kullanabiliyoruz. Toplu fotoğraf çekimlerinde oldukça işe yarayan bir özellik. Bir akıllı saat akıllı saat yapan özelliklerden bir tanesi kesinlikle konuşma yapabilmesi. Ürünlerde yer alan mikrofonlar sayesinde karşı taraflarla görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Biz sizler için her iki akıllı saat modelinde de arama testleri yaptık. Şimdi isterseniz birlikte yapmış olduğumuz arama testlerine geçiş yapalım. Herkese selam. Şu anda bu konuşmayı FitWatch F X S iki S modeli üzerinden gerçekleştiriyorum. Cihazın mikrofon performansı bu şekilde. Ee, Onurhan, benim sesim sana nasıl geliyor? Dediklerimi anlayabiliyor musun?
Evet, sözler e, seçilebiliyor ve yükseklikte gayet iyi.
Senin sesin de bana gayet net bir şekilde geliyor. Hoparlör üzerinden akıllı saatten seni rahat bir şekilde duyabiliyorum. Teşekkürler. Şu an bu görüşmeyi F X R iki üzerinden gerçekleştiriyorum. Onuran, sesim karşı tarafa net bir şekilde geliyor mu?
Evet, sözlerin anlaşılabilir ve net.
Net bir şekilde geliyor. Senin sesin de bana yüksek ve net şekilde geliyor. Akıllı saat üzerinden rahat bir şekilde duyabiliyorum. Arama performanslarından sonra sıra geldi ekran arayüzlerine. Ürünler içerisinde zaten kendinden olacak şekilde bazı ekran yüzleri bulunuyor. İsterseniz daha fazla saat arayüzüne ürünün uygulaması üzerinden erişebiliyorsunuz. Ek olarak isterseniz bu ekran arayüzlerini kendiniz de kişiselleştirebilirsiniz. Bu güzel bir detay olmuş. Benim önemsediğim özelliklerden bir tanesi kendisi. Bunun dışında da farklı temalarla birlikte de ürünü kullanabiliyoruz. İki farklı kullanıcı teması bizlere sunulmuş durumda. Ama şu var, saat arayüzleri ile temayı karıştırmamak lazım. Tema kısmı ürünün menüsü gibi düşünün. Menüsünü kontrol edebileceğiniz yer. Burada tamamıyla tercih sizlerin ihtiyaçlarına göre şekillenecektir. Hangisi gözünüze hoş geliyorsa o temayı seçip kullanabilirsiniz. Ve en önemli özelliklerden bir tanesi de bu akıllı saatlerin Strava uygulamasıyla entegre olabiliyor olması. G P S verilerini kullanarak çoğunlukla bisiklet sürmek ve koşu için kullanılan bir programdan burada bahsediyoruz. Bu konularla ilgisi olanların zaten bildiği bir uygulama. Ek olarak üründe yer alan asistan sayesinde de hareketsizlik uyarısı gibi uyarılar saat üzerinden alabiliyorsunuz. Ofis gibi ortamlarda sürekli bilgisayar başında çalışanların işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Bugün neredeyse bütün akıllı saat modellerinde zaten öne çıkan bir özellik bu asistan özelliği. Batarya kapasitelerine gelelim. Bataryaya baktığımız zaman burada F X R iki modelinde iki yüz altmış miliamper büyüklüğünde batarya yer alırken F X S iki S içerisinde de iki yüz otuz miliamper büyüklüğünde bir batarya yer alıyor. Markanın vermiş olduğu bilgilere göre ise F X R iki modeli ortalama beş yedi gün arasında kullanım süresi sunarken F X S iki S modeli yedi ile on gün arasında bir kullanımı kullanıcılara sunabiliyor. Bluetooth beş sıfır bağlantısı sayesinde de stabil bağlantı yapılabiliyor. Bu bağlantı türü pil tüketimini de ciddi şekilde etkiliyor. Bataryadan sonra gelelim yazılım tarafına. Ürünün yazılımı F T V X olarak adlandırılmış. Uygulamaya girdikten sonra ürünün bütün özelliklerini kontrol edip detaylara ulaşabiliyorsunuz. Uygulamalardan gelecek bildirimlerin seçilmesi, kalp atış hızı, uyku takibi, sağlık özellikleri detaylı görülebiliyor. Ürünün yazılım güncellemelerinde uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Uygulamanın genel olarak çalışma stilini beğendim. Aradığınız bütün her şeyi uygulama üzerinden erişim sağlayabiliyorsunuz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz akıllı saat modellerine yakından bakmış olduk. Ürünlerin genel olarak özellikleri bu şekildeydi. Sizler bu akıllı saat modelleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve eğer bu akıllı saatleri almak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantılar üzerinden de ürünleri satın alabilirsiniz. Ben de ufaktan videonun sonuna gelmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.